Acil çağrı başlığıyla yayımlanan metinde hükümete yönelik bir dizi uyarıya yer verildi. Çağrıda ülkemiz bir süreden beri temel hukuk sınırlarını çiğneyen olağan dışı bir rejimle idare edilmektedir. Hukuk sistemine paralel yapıyla mücadele gerekçesiyle yapılan müdahalelerle yargı bağımsızlığı ortadan kaldırılmış, iktidarın denetlenmesi imkansızlaştırılmış, hukuk kurallarını hiçe sayan sarayın yönlendirdiği yeni bir vesayet rejimi oluşturulmuştur denildi. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eleştirildiği çağrıda inançsal düşmanlık ve katliamların yaygınlaştığı bir coğrafyada siyasetçilerin Cumhurbaşkanı tarafından Zerdüştlük, Alevilik, Ezidilik imalarıyla ötekileştirilmesi ve hedef gösterilmesi durumu daha da vahim hale getirmektedir ifadeleri kullanıldı. 200 ismin imzaladığı ortak metinde Orta Doğu'nun kan gölüne döndüğü, Türkiye'nin adil bir seçime her zamankinden daha çok muhtaç olduğu bugün hükümeti Cumhurbaşkanı'nın toplumsal barışı ve hukuku hiçe sayan müdahalelerine teslim olmayarak acilen huzurlu ve güvenli bir seçim ortamı sağlamaya çağırıyoruz denildi.